Evet, sıra geldi Zodyak'ın en son burcu Balık burcu. Herkesten parça parça karma karma huylar, karakterler üzerimize bindi. Herkesin düşünceleri, bakış açıları kişiliğinden biraz biraz almış. Aslında gerçekten en zor, en yorucu olan burçlar ama bir o kadar da güçlü olabilen burçlar. Neden değişken bir burç demişler Balık burcuna? Çünkü Koç burcundan Balık burcuna kadar gelen bütün burçların parça parça özelliğini taşıyabilen burçlarız. Yeri geliyor bir anda ağlayabiliyor, bir anda gülebiliyor, bir anda güçsüz olabiliyor, bir anda güçlenebiliyor, bir anda sönüyor, bir anda parlıyoruz. Her şeyin dengesini aynı anda yürütebilmek zorunda kaldığımız bir süreçti. Özellikle bizler için iki bin yirmi altı yılı muhteşem bir yıla artık adım atma. Evet, kadersel bir döngü iki bin yirmi altı yılında da bizlerin hayatında olacak. Neden bizlerin hayatında diyorum? Çünkü ben de bir balık burcuyum. Ee, bu yüzden gerçekten çok yorulduk. Sizlerin e, nasıl bir zorluluğun içerisine girmiş olduğunuzu tahmin edebilmek çok fazlasıyla güç olmasa gerek diyorum. Neptün bizlerin burcundaydı. Sevgili balık ve yükselen balıklar, çok fazlasıyla yoruldunuz. iki bin on iki yılından itibaren hayatınızla ilgili hayalini kurmaktan, belki düzelir diye beklemekten, sabretmekten, iyi niyetinizden çok aşırı derecede bedel ödediniz. Çok fazlasıyla zorlandığınız süreçler oldu. Bir de üzerine iki bin yirmi üç yılının Mart ayında Satürn'ün de bu Neptün'e dahil olmasıyla birlikte yükünüz sanki çok hafifmiş gibi yükünüzün üzerine dağ gibi sorumluluklar ve yükler bindi. Hiç beklemediğiniz yerlerden sınava tabi oldunuz. Hiç beklemediğiniz alanlardan çok ciddi anlamda sınandınız, yoruldunuz, yıprattınız, yıpranıldınız. Belki maddi, belki manevi çok büyük kayıplar da verdiniz. Hayatın gerçeklerini de öğrendiniz. Demek ki iyi niyet kredisini herkese kullandırmamak gerekiyor. Kimseyi yere düştüyse evet bizler buna dayanamayız. Onları yerden kaldırmamız gerekiyor. Ama bırakın herkes kendi kalksın. Çünkü sizleri hiç kimse kaldırmadı. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama yere düştüğünüz noktada herkes bunu fırsat bildi. Bu sürecin içerisinde eşi, dostu, arkadaşı, aileyi, onu, bunu, kim var, kim yok herkesi öğrendik. Fakat farkında mısınız? Zor anda değil de bazen en güzel anınızda gerçek dostlukları daha da iyi kavramış oldunuz. Şimdi artık bu pembe gözlükler çıktı. Aslında çok iyi niyetli ve vicdan ve merhametlisiniz ama sizin artık öyle olmamanız gerektiğini, şimdiye kadar niye yıprandınız, niye kaybettiniz hep bu iyi niyetinizden dolayı.
Hayatınızla ilgili değersizlik, sevgisizlik, bunları çok fazla yaşadınız. Bilinçaltınızda yaşadığınız olaydan dolayı bunları yerleştirdiniz. Ben böyle bir insan mıyım? Hep bunlar benim başıma geliyor. Neden deyip kendinizi çok sorguladınız. Bu çok büyük bir sınavdı. Bir daha uzun bir süre ne Neptün ne de Satürn sizin burcunuzda çok uzun süreler sonrasında belki gelebilir ama artık bitti. Gerçekten şöyle derin bir nefes alabilirsiniz. Artık birilerine sadaka verin. Kurtulduğunuz, sağ çıktığınız için artık bir kurban mı kesersiniz, kan mı akıtırsınız? Gerçi kurban kesme ve kan akıtma olayına çok ciddi anlamda karşıyım ama hani derler ya e, bu bir niyettir, bu olursa bu olur. E, ne yaparsınız bilemiyorum ama sağ çıktık mı çıktık. Şimdi asıl final başlıyor. Ocak ayının sonuna doğru Uranüs artık sizden tam anlamıyla gidiyor ve Koç burcuna geçiyor. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde Satürn sizin burcunuzdan çıkıyor ve artık Koç burcuna geçiyor. Ve sizler de artık bir koç gibi düşünmeye başlayacaksınız. O duygusal konular bitti. Sizi tanıyanlar hayretler içerisinde kalacak. Ya önceden iyi niyetimizle, iki ağlamamızla birlikte bizi affederdi ya da istediğimiz bir şeyi yapardı. Şimdi öyle bir balık kalmadı. Haberiniz olsun. Çevrenizde bir balık ve yükselen balık varsa eski sazanlıklar kalmadı. O iyi niyetleri sizler yok ettiniz, bizler de. O yüzden kim neyi hak ediyorsa bundan sonra bu. Ödüle ödül, cezaya ceza. Dediğim gibi kim neyi hak ediyorsa. Bu şekilde olabilmek bizleri gerçekten o kadar rahatlatacak ki arkadaşlar. Evet, bizlerin genelinde şifacılık, e, sezgilerin çok yüksek olduğu, her şekilde ne yaşanıldıysa ya da bizlere ne yapıldıysa aslında her şeyin farkındaydık. Ama onlar bizim bu iyi niyetimizin fark etmediğimizi düşünüp aptal yerine koyanlar da çok fazla oldu. Şimdi bu bizi aptal yerine koyan insanların aslında onların ta kendisi olduğunu anlayacağız. iki bin yirmi beş yılı çok ciddi kayıplar yılı oldu. Unutulacak bir tarih değil, bir kadersel döngü oldu. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört hatta iki bin yirmi beş yılını da katabiliriz. Şimdi burada neyi kaybettiysek iki bin yirmi altı yılı özellikle de üç Mart'ta gerçekleşecek olan Başak tutulmasıyla birlikte bir tamamlanma, geçmişi artık sonlandırabilme, hesabı kitabı kapatabilme, bize ait olan ne varsa tekrar bunların yerine gelebilmesi ve doldurabilme. Özel hayat ve ilişkiler konusu evet çok önemli. Burada ikili ilişkiler çok önemli. Ya ilişkiler çok güzel bir noktaya devam edip gidecek ya da artık ilişkiler bitecek. Çünkü artık öyle bir etkenin içerisindesiniz ki hiçbir şeye tahammül edebilecek bir gücünüz yok. Ben emeğimi verdim, hakkını alamıyorum. Sen yoluna ben yoluna ve vedalar çirkinleşerek değil. Saygı duyularaktan bundan sonra kankayız, arkadaşız muhabbeti bile olabilir. Çünkü sevgili balıklarda şu var.
Duygu bittiyse, duygular bittiyse karşı tarafa tamamen nötrleşirler. Yani dışarıda bir yerde görseler de selam vermekten çekinmezler. Çünkü artık bitmiş. Bir şey bittikten sonra onu sıradan bir insan e, haline gelmesi çok normal. Çünkü balık insanları daha önce hiç sevmemiş gibi sever bir insanı, daha önce hiç sevmemiş gibi gider. Böyle de bir yapıya sahip. O yüzden ya elinizde tutun ya da tutamıyorsanız yapacak bir şey yok diyebileceğiniz bir durum olacak. Yılın ilk altı ayı çok önemli olacak. Ee, bu yılın ilk altı ayında özel hayat dengeler, aile ilişkiler, ev değişiklikleri, hatta il değişiklikleri olabilir. Mevkinizi, konumunuzu, hayatınızla ilgili artık e, bir alan açmak isteyeceksiniz. Her şeyi idare edebilen, olsun fark etmez diyebilen sizler artık ben bu durumda, bu ortamda kesinlikle bulunmak istemiyorum diyebileceğiniz, sessizliği içinize gömdüğünüz noktalarda aman ayıp olmasın susayım dediğiniz noktalarda bam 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 diye konuşacaksınız. Bana ayıp yapıyorsan ben de sana yaparım, bu kadar basit diyebileceğiniz, harbiden delikanlı gibi olabileceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Bilginiz olsun. Bu yüzden çok ciddi anlamda rahat olabilme e, içerisine girin. Çünkü iki buçuk e, yıllık sürecin bir de tabii ki Neptün'ün on iki yıl, iki bin on iki yılından itibaren bizlerin hayatında olabilmesi on dört on beş, on beş yıldan beri anamız ağladı. Artık bir rahatlayın, bir şöyle bir etrafımızdan bir sirkelenin e, moduna gireceğiz. Ben de dahil olmak üzere diyorum. on yedi Şubat'ta Kova Dolunayı var arkadaşlar. Bu dolunay sizin artık kovanızı doldurabilme, boş olan insanlara emek ve yatırım yapmama, daha iyi stratejik bir durumun içerisinde yer alabileceğiniz ve gerçekten hayatınızla ilgili kontrollü davranacağınız bir durum. Maddiyata çok fazla önem veren değil, önem veren bir insan değilsiniz. Evet, kazanmayı seviyorsunuz çünkü kimseye muhtaç olmak istemiyorsunuz. Sizler zaten genelinizde bu var. Oldukça şanslı, bereketli ve nasipli insanlarsınız. Bunu hiçbir balık inkar etmez. Fakat kazanmayı kazanıyorsunuz evet, ama bu para devamlı akacak deyip parayı umursamaz bir halin içerisine dahil edip de böyle e, boş yere harcamalar, gereksiz lüzumsuz masraflara dahil olmayın. Satürn sizi bu konuda uyaracak, bilginiz olsun. O yüzden paraya saygı duymayı bilin. Parayı seviyorsanız sevdiğiniz olaya da saygı duyun. Hayatınızda kıymetinizi bilmeyen insanları seviyor ve sayıyorsunuz ama parasız hiçbir şey yapamıyorsunuz ve en güzel değeri kazanıyorsunuz. Kimseye muhtaç olmuyorsunuz. O yüzden parayı seviyorsanız paraya saygı duymayı ve sahip çıkmayı da bilin diyorum. Çok ciddi anlamda yatırımlar ve kararlar da verilecek. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte iletişim, seyahat konularınız ve iş bağlantılarınızla ilgili kariyerinizde oldukça imajınız, profesyonel bir şekilde ilerleyişiniz ve çok ciddi anlamda yükselişin içerisine gireceksiniz. otuz Haziran Jüpiter'in Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte evet iş ve kariyer konularında çok daha ün ve nam kazanabileceğiniz durumlar olacaktır. Hayatınızı, konforunuzu, imajınızı, statünüzü çok ciddi anlamda değişikliklerin içerisine dahil edebilecek. Geçmiş sizden eser bile dahil kalmayacaktır. Her şeyin dengesini tam olarak rayında oturtabileceğiniz bir süreç olacak. Çok büyük kazançlar sağlayacaksınız. Araba alır, Bir ay sonra satarsınız, çok büyük kâr edebilir. Yatırım yapabilir. Birkaç ay sonra satıp farklı bir noktada değerlendirebilirsiniz. Çok ciddi kazançlar sağlayabilirsiniz. Kısacası özellikle de otuz Haziran'dan sonra bildiğiniz damlamıyor, oluk oluk akacak bereket, şans, nasip. Ama e, bir de Ağustos ayında da sizin burcunuzda da gerçekleşecek olan bir tutulma, bir de sizin burcunuzda bir Mars olayı, Mars'ın sizin burcunuza geçmesiyle birlikte daha hızlı, daha e, ateşli kararlar verebilir. Dişil enerjiniz çok yüksek olabilir. Eril enerjiniz inanılmaz yüksek olabilir. Ee, diyorum ya, kim tutar sizi, kim tutar? Ee, böyle bir durum içerisine gireceksiniz. Dikkatli olunması gereken tarihler özellikle de Ekim ayı, Aralık ayı. Venüs'ün Akrep Burcu'nda retro yapması, siz zaten hem cinslerinizden çektiniz, özellikle de kadınlardan. Ee, tekrardan aynı olasılıklar olabilir ama en büyük zararı ve sıkıntıyı iş hayatınızla ilgili ve ikili ilişkilerinizle ilgili durumlardan dolayı bir kadın düşmanlığı söz konusu olabilir, bilginiz olsun. Zaten Satürn sizi neyden dolayı en çok ders verdi? Kimseye güvenmeyin. Kimseye güvenmeyeceksiniz çünkü bilinçli olacaksınız ama burada yine de dikkat diyoruz. Sırrınızı kimseye vermeyin. Paranızı kimseyle paylaşmayın. Kime ne emanet ediyorsanız dikkat edin. Kısacası önce Allah'a güvenin, sonra kendinize güvenin. Diğerlerine güvenseniz de olur, güvenmeseniz de olur. Hayatınızdaki olan insanlar kim, buna e, iyi bir şekilde sahip çıkın. Bu yıl ilişkisi bitmeyen sevgili balık ve yükselen balıklar sonuna kadar bu evlilikler, ilişkiler devam edebilir. Yeni tanışmalar otuz Haziran'dan sonra muhteşem ötesi bir şekilde alevli bir ilişki başlayabilir. Hayatınızla ilgili her noktada çok güzel gerçekliklerle karşı karşıya gelecek ve iki bin yirmi altı muhteşem bir yıl olacak. Ama dediğim gibi bir kadersel döngü iki bin yirmi altı yılında belki çok güzel şeylere imza atacaksınız. Belki çok farklı bir noktada hayatınızı farklılaştıracaksınız. Yurt dışı bağlantıları özellikle de iki bin yirmi altı yılında sizlerde çok fazla, bilginiz olsun. Her konuda profesyonelleşeceksiniz. Hem ilişkide hem iş hayatınızda. İş böyle olduktan sonra ne olur? Keyfine bakmak olur diyorum. Bütün yaşanılan geçmiş sıkıntılı olasılıklar artık geride kaldı. Tamamen iyileştiniz ve şifalandınız. Satürn'ün size öğretmiş olduğu dersi de dikkate aldıysanız muhteşem yıllar sizlerin olsun diyorum. Hoşça kalın sevgili balık ve yükselen balıklar.